Haccacı zalim, pire için yorgan yakan adam. Yani onun yanına giden artık tamam cellata teslim edilecek. Enes bin Malik radıyallahu anh zannediyorum çağırıyor onu. Dedi ki sen benim aleyhime mi konuşuyorsun dedi. Bir şeyler geldi kulağıma. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetinde bulunmuş Muhammed Mustafa'nın talebesi. Haccacı takar mı be? Dedi ki kulağına her geleni ben söylememişimdir ama her söylediğim de kulağına gelmemiştir dedi. Sen dedi korkmuyor musun dedi. Ben dirilten ve öldüren Allah'a secde ediyorum. Ondan korkuyorum, senden korkmuyorum. Sen nasıl böyle cesaretli konuşuyorsun dedi. Çünkü dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana bir dua öğretti dedi. O duayı dedi sabah yapana akşama kadar, akşam yapana sabaha kadar bela musibet isabet etmez, gök yere ise bir şey olmaz. Ben o duayı okudum dedi. Dedi o duayı bana öğreteceksin. Vallahi öğretmem dedi. Sen hayattayken de kimseye söylemeyeceğim dedi. Bir şey de yapamadı. Dediler ey Haccacığım sana dediler meydan okudum kadar laf söyledi. Sen pire için yorgan yakan adamsın, niye bir şey yapamadın? İki tarafında dedi aslanlar vardı, siz görmediniz. Kafamı koparacaklardı. Hır hır hırlıyorlardı. Ödüm patladı dedi ya. Bir an önce çıksın da kurtulayım dedim dedi ya. Sonradan Enes bin Malik radıyallahu anh ölüm döşeğinde dedi ki ilmi ketmetmek gizlemek olmaz. Dedi bu ilmi dedi emanet bırakıyorum. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem her kim sabah üç defa Bismillahi hayril esma Bismillahillezî la yadurru ma'asmi şey'ün fil ardı ve la fis-semâ ve huves semi'ul alim. Bunu söylemeden sanki koruma kalkanın yok gibi yani.